Tasadduk Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Tasadduk Derneği olarak Afrika'dayız. İhtiyaç sahipleri kardeşlerimizle, yetimlerimizle bir aradayız. Bugün aşevi programı bereket sofrasında soframızda bulunan ihtiyaç sahipleri kardeşlerimize Uğur Altınsoy ve ailesi yemek ikramında bulundu. Mevlam hayrınızı, niyetinizi makbul eylesin. Sizlere sağlık, sıhhat, selametler ihsan etsin. Her türlü kazalardan, belalardan, şer ve nazarlardan muhafaza eylesin. İki cihan saadeti ihsan etsin. Evlerinizden huzuru, bereketi eksik eylemesin. Gelmişlerinize, geçmişlerinize rahmet eylesin. Kardeşlerimizden sizler için dua edeceğiz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ve adkilhum jannatin allati wa'adtahum سلام آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
Mevlam hayrınızı, niyetinizi makbul eylesin.